Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Kerem. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda büyücünün evine geldim. Daha önce geldiğim zaman bir tane adam vardı ve büyücünün kardeşi olduğunu iddia ediyordu. Yani kendisi öyle iddia ediyordu ve saldırmıştı falan ama buraya kadar geldim. İlk başta test etmek istedim, yani bakmak istedim. Herhangi bir ses duymadım. Şu anda da herhangi bir ses yok. Evin önüne kadar geldim arkadaşlar açıkçası. Şöyle göstereyim. Şimdi çekime başlayacağım. Hani burada mı değil mi bilmiyorum. Bura hakkında yani son zamanlarda herhangi bir bilgiye sahip değilim. Uzun zamandır çekim de yapmıyordum çünkü. GoPro'yu da açacağım. Bazı yerlerde kamerayı sabitleyeceğim arkadaşlar. Yani iyi görüntüler almaya çalışacağım. Bakalım bu sefer nelerle karşılaşacağız. Hep beraber göreceğiz. Fazla bekletmek istemiyorum. Umarım kardeşi olduğunu iddia eden kişi buradadır. Belki bu sefer konuşturabilirim veya yan yana gelebilirim, bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada GoPro'yu birazdan başlatacağım. Bu kamerayı sabitlemeye başladığımda GoPro'dan çekim alıp bu ana kamerayı sabit bir şekilde tutacağım. Bu arada kapı açık da en son, şu anda kapalı. Önce buradan başlamak istiyorum. İçeriden ses geldi. Ben her ihtimale karşı arkadaşlar GoPro'yu da başlatacağım. Çünkü yani bu kamera beni yoruyor. En azından buradan görüntü alamazsam GoPro'dan alabileyim.
Yalnız burası bu kadar yıkılmamıştı diye hatırlıyorum. Yani hani biraz daha çökmüş burası. Hani daha tehlikeli olmaya başlamış çünkü çökme tehlikesi var. Ufak tefek sesler geliyor. Şu ana kamerayı şuraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Şimdi GoPro ile gezeceğim. Şöyle bir saniye. Şimdi GoPro'dan görüntü alacağım. Çünkü rahat hareket etmek istiyorum. Bu arada GoPro çekiyorum, emin olmak istiyorum. Evet. Yani GoPro kayıtta, emin olmak istediğim için şöyle hemen şurada tekrar kamera karşısına kafama takacağım. Emin arkadaşlar. Şimdi ses geliyor. Birazcık ana kamera da benimle beraber olacak ama sonrasında dediğim gibi ana kamerayı bir yere bırakıp emin olmam lazım. Çünkü kardeşi insandı. Yani hani kameraya zarar vermemesi için eğer buradaysa birazcık ana kamerayla da gezip sonra ana kamerayı sabitleyip GoPro'yla devam etmek istiyorum. Çünkü böyle bir yerde bu kamerayla gerçekten gezmek çok tehlikeli. Yani şu karşıya mesela bu kamerayla zor girerim. Riske atmayacağım. Şöyle bir etrafa iyice bakıp şeyler batıyor. Yani şu anda kardeşi falan göremedim. Kamerayı sabitleyeceğim.
Kamerayı buraya koy ama bu sefer ışıksız olduğu için sabitlesem de bir şey değişmeyecek. Evet, ben ikinci ışığı unuttum herhalde. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çatıdan düştü resmen. Orada olsaydım kafama düşebilirdi ve oradaydım. Çantadan hemen başladığım yerde çanta var. Oradan diğer ışığı alacağım arkadaşlar. Diğer ışığı almam lazım. Çantada değil, bir dakika, cebimde olması lazım. Heh, doğru. Cebimdeydi. Arkadaşlar çünkü kamerayı sabitlediğim zaman şey olması lazım, yani ışık olması lazım. Şimdi bir dakika. Bunu bir kapatalım. <clears throat> Eğer burada olsaydım gerçekten kafama düşecekti. Arkadaşlar ana kamerayı buraya sabitleyeceğim. Ana kamera burada kalacak. Ve ben diğer yere gideceğim. Hani burada herhangi bir şey olursa en azından çekmiş olacak. Bir saniye. Şimdi. Heh. Arkadaşlar şimdi diğer tarafa gideceğim ben. Onu da GoPro'dan alacağım. Burada herhangi bir şey olursa en azından ana kamera bunu çeksin. Bismillahirrahmanirrahim. Rahat hareket edebilmem için bunu yapıyorum. Evet bak. Tam ucunda arkadaşlar. Yani tehlikeli. Şunu düşürmem lazım. Gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim.
Dışarıdan sesler geliyor. Arkadaşlar bu arada hatırlamayanlar için sahneyi de koyabilirim. Burada büyücünün kardeşi olduğunu iddia eden kişi beni içeriye almıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Of, gözüm toz. Çok tehlikeli olmaya başladı burası. Bu ses? Ses nereden geldi? Bu kapı kapalı mıydı? Değildi. Arkadaşlar çok tehlikeli olmaya başladı burası. <clears throat> Şunu bir dakika kapat. Ana kamerayla etrafı çekmeye devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kapı yine kendiliğinden mi kapandı? Ama çok ilginç. Evet bak, kendinden kapanmıyor. Kapı düştü oradan. Ses buradan geldi. Arkadaşlar olayları anlamak için şöyle yapacağım. Bir dakika. Şu kamerayı buraya sabitleyeceğim. Bir dakika, dışarıyı görsün bu. Umarım güzel çekiyordur. Şöyle. Ben de arkadaşlar böyle etrafı gezeceğim. Çünkü riske alacağım. Başka çaresi yok. En azından sabit kameradan görüntüler alalım.
Bir önceki videoda burada bir yerde simsiyah bir suret görmüştüm. Bir dakika ya. GoPro'yu elime alacağım. Böyle çekeceğim. Evet, sabit kameradan görüntü alacağız. Şimdi daha rahat hareket edebilirim. Arkadaşlar GoPro ile çekim yapma sebebim, şu anda gezme sebebim açıyı detaylı bir şekilde görün. Her yerden görün diye.
Dibimde oluyor arkadaşlar.
Ben burada bir şey gördüm daha demin ya. Sanki biri beni izliyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Işık. Ses buradan mı geldi? Yo. Yo, ışık böyleydi zaten. Tamam, ışık böyle değil miydi? Allah Allah. Bir dakika ya. Adam biri beni izliyordu yukarıdan ya. Bir dakika arkadaşlar, GoPro'yu kafama takacağım. Nereden geldi o? Bak. Biri acı çekiyormuş gibi bir ses var. Dışarıdan mı geldi, içeriden mi geldi, sesin nereden geldiği belli değil. Ama biri acı çekiyormuş gibi bir ses var. Bismillahirrahmanirrahim. Ses var ama görüntü yok. Nerede? Bilmiyorum. Ah, ah, ayağıma çivi battı. Delindi kesin.
Ayağıma çivi battı. Ses var ama görüntü yok. Çok enteresan. Ve bu ses yani çok garip, hani bir şey mi demeye çalışıyor yoksa gerçekten acı çeken bir şey mi var? Onu bilmiyorum. Ayağım herhalde kesildi çünkü gerçekten acıyor. Bak ses var ama arkadaşlar kardeşi yok. Kardeşi yok ama acı çekiyormuş gibi bir ses var. Görüntü yok. Ya çok değişik yani, çözemiyorum ne olduğunu. Ayağıma da çivi battı. Hep çivili zaten tatlılar ve gerçekten yıkılma tehlikesi var. Çünkü eski video izleyenler bilir yani buranın bu kadar çökmediğini. Hani onlar bir pusu kursa kafama gerçekten kiremit yağar. Yani şimdi yavaş yavaş gerçekten çıkmayı düşünüyorum. Ayağıma çivi battı, biraz acıyor. Bir de bilmiyorum yani. Kardeşi olduğunu iddia ediyordu ama belki de kardeşi değildi. Yani o kimdi? Bilmiyorum. Hani burada mı yaşamaya çalışıyordu bilmiyorum. Ses geliyor. Ses var ama görüntü yok arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkmaya karar veriyorum. Yani çıkmak istiyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Dediğim gibi yani yıkmaya çalışıyorlar ama. Bismillahirrahmanirrahim. Az kalsın kafama geliyordu. Allah'ım. Çivili yemin ediyorum kafama geliyordu. Çok tehlikeli. Çıkacağım buradan. Belli ki sinirlendi. Yani riske atmak istemiyorum. Çıkacağım buradan. Arkadaşlar. Hala ses geliyor. Yani yıkılabilir. Evet. Çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı sinirlendiler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.